İsmail Bey,
Şşş. Uyuyor. Durumu çok iyi. Seni uyarmıştım. Sandığımızdan daha çok kızmışlar.
küçücük bebekten ne istediler?
Onların derdi seninle. İşi mahvettin. Bunun bedelini ödetiyorlar.
Size borçluyum.
Bu dostluğumuzun başlangıcı olsun Semih.
Teşekkür ederim İsmail Bey.
Borcunu ödeyeceksin Semih Aladağ.
Akşam üzeri görüşürüz. Altı gibi iyidir. Beni çok korkuttun Macide. Böyle şakalar yapma bir daha.
Asıl siz beni çok korkuttunuz. Berna'yla size bir şey olacak diye ben...
Mualla öldüğünde sen beni yalnız bırakmadın. Ben de seni bırakmam. Hakkını ödeyemem. Sen Zeliha ile Berna'nın annesi oldun. Çok kıymetlisin bizim için.
Terör daha önce dağdaydı. Sonra şehre indi. Hem de en vahşi biçimiyle. Düşünsene, çoluk çocuk çöpteki bombalarla ölüyor.
Yok din terörü, yok bölücü terör diye insanlar bilinçli olarak demokrasiden uzaklaştırılıyor.
Haklısın. En aydınından en cahiline milleti terörün arkasında ayırıp cepheleştiriyorlar.
İşte asıl tehlike de bu. Bu cepheleşme düşmanlığı getiriyor. İnsanlar dinci ya da bölücü olarak ayrıştırıldıkça birlik ve beraberlik oluşamaz ki.
Hesapları ortada Ruşen.
Evet, ateşe benzin atıp Türkiye'yi yangın yerine çeviriyorlar.
Amirim.
Erkan ne oldu?
Gelseniz iyi olur. Gömleğiyle kendini asmış.
Savcı Bey'in incelemesinden sonra cesedi adli tıbba yollayın. Otopsi yapılsın. Raporları da hemen bekliyorum.
Emredersiniz amirim.
Refakat eden polisle de konuşalım.
Teyze, teyze, oğlumu öldürdüler.
Aylin kızım, canım kızım, canım Aylin.
Teyze, teyze öldürürlerse ben mahvolurum.
Lütfen kötü şeyler düşünme. Teyzem, canım, güzel kızım.
Teyze ben ne yaparım?
Yok, kötü şeyler düşünme.
Hasan'ım gitti, oğlum da giderse yaşayamam ben.
Aylin ne olur, ne olur güzel kızım. İyi şeyler düşün. Aylin, güzelim. Aylin, Aylin bak. Aylin.
Yan çevir.
İnanmıyorum sana ya.
Cep telefonuyla çektim. Çok net değil ama.
Olur mu canım? Her şey anlaşılıyor. Sen ne zaman çektin bunları? Ben hiç fark etmedim.
Senin fark edecek halin mi vardı?
Geçmiş olsun, korkuttunuz bizi.
Sağ ol canım.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Alo.
Bomba tam önümdeydi.
Ben de sizi arayacaktım. Çok geçmiş olsun. Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Hı hı hı.
Tabii canım, olur mu öyle şey, haklısınız. Yarınki köşemde bunlara değineceğim zaten.
Yan çevir.
Oldu.
Hah, böyle bak.
Tabii ki. İyi günler Vecdi Bey.
Size de iyi günler Sibel Hanım.
Tekrar geçmiş olsun Vecdi.
İyi ki sana bir şey olmadı.
Sağ olun. Yolumuza çok engeller koydular ama yıldıramadılar. Bu çok hesaplı bir eylemdi. Orada olmam tesadüf değildi.
Alo? Hı hı. Televizyonu açalım.
Türkiye yaşlı demeden acımasızca katletti masum insanları. Kimi zaman köy basıldı, kimi zaman yollar kesildi, minibüsler tarandı. Ağlayanlar hep onlardı. İlk kez yayımlanan katliam görüntüleri.
Köyü basan teröristler hiç acımadan on vatandaşımızı katletti. Bunlardan altısı daha çocuktu. Çocuklar kanlı terörün kurbanı oldu.
Saldırı sonrası Genelkurmay Başkanı'na bir başsağlığı mesajı gönderen Başbakan, olay için alçakça dedi ve yayınladığı bildiride şunları söyledi.
Tüm işleri bildiri yayınlamak, konuşmak. Vatanın evlatları ölsün, bunlar car car konuşsun.
Bu sadece başlangıç Tarık. Bu sadece başlangıç. Ülkenin gidişatını iyi görmüyorum. Kan durdurulamıyor.
Hükümet ne yapmak istiyor?
Ne yaptıklarını anlamıyorum ki. Açıklamaları sen de dinledin. İnsanlarımızın kanı yerde kalmayacak diyorlar. Hep aynı laflar.
Sadece konuşuyorlar, iş yapan yok.
Her zamanki gibi işi derinlere havale edecekler gibi görünüyor.
Aa, artık anlı şanlı fedailer yine vatan aşkıyla ortaya çıkıp yalın kılıç harekete geçerler. Peki sizin parti ne yapıyor? Siz de muhalefetsiniz. Hükümet kımıldamıyorsa siz kımıldayın, ittirin onları. Böyle eliniz kolunuz bağlı mı kalacaksınız?
Ya bana haksızlık etme Tarık. Neler yaşadığımı biliyorsun. Bazı konulara açıkça değiniyorum diye almadığım tehdit kalmadı. Oysa benim tek derdim hukukun üstünlüğünü, demokrasiyi savunmak.
Zaten genel başkanınıza laf ediyorum. Onun derdi koltuk. Sorunu çözmeye kimsenin niyeti yok. Bu sorun silahla çözülmez Ruşen. Bu ancak siyaseten çözülür.
Haklısın. Hak ve özgürlüklerin olmadığı yerde şiddet ortaya çıkıyor. Şiddet de şiddeti doğuruyor tabii. Anayasanın eşitlik ilkesini hatırlayan yok. Bu ülkede bazılarının diğerlerinden daha çok hakkı var.